Buradan giriş var, buradan giriş var. Evet. Altınordu ilçemizde bilindiği üzere altı tane modern kavşak yaparak trafik yükünü büyük oranda rahatlattık. Bu e, yaptığımız kavşakların fonksiyonel olduğu ortaya çıkınca, e, trafik akışı da hızlanınca bir eksiğimiz kalmış idi. O da e, yeni mahalleden çıkış vermek asfalta, ana yola. Üzerine, yani bu Giresun Ordu istikametine giden yolda karayoluna çıkmak için e, yeni mahalleden herhangi bir nokta bulamamaktaydı insanlar ve dolayısıyla yeni mahallede bir kitlenme, e, trafik akışında sıkıntı olmakta. Bunu çözmek adına buradan Samsun'a gidecek olan insanlar, şu anda burada bir kavşak düzenlemesi yapıyoruz. Okullar Caddesi kavşağını. Bu kavşakla birlikte Samsun istikametine ya da aksi istikamete gidebilecek. Bunu da bugüne kadar niye bekledik? Otogar taşınması gerekiyordu. Otogar taşındı. Şimdi otogardaki dönüş kavşağını kaldırıyoruz ortadan. Yani otobüsler şu anda oraya dönmeyeceği için o kavşak iptal olacak. Onun yerine burada modernize edilerek düzgün bir kavşak, düz kavşak şeklinde oluşturacağız. Dört noktadan sağa sola dağılımı sağlanacak. Bu da büyük oranda e, yeni mahalle trafiğini, aynı zamanda da karayolu trafiğini de rahatlatacak. Çünkü ikinci bir ışıkta tekrar duruluyordu otogar tarafında. E, bu şu anda bu çalışmalara, bu düzenlemelere başlamış bulunmaktayız. En kısa sürede tamamlayıp ilçemizin hizmetine sunacağız. Doktor Mehmet Hilmi Güler Büyükşehir Belediye Başkanımız bize burada yeni mahalleden niçin yapmadınız dediği zaman biz bu düzenlemeyi e, otogar kavşağının iptalinden sonra yapabileceğimizi ifade etmiştik. Şimdi e, bu düzenlemeye başladık ve dolayısıyla e, bak, e, Sayın Başkanımızın, Sayın Bakanımızın gördüğü bu eksikliği bu şekliyle de burada gidermiş olacağız. Ben e, şimdiden hayırlı uğurlu olsun Altınordu ilçesine diyorum. E, emeği geçen arkadaşlara da teşekkür ediyorum.